At, atma başladı. Şimdi arkadaşlar bir şarkı diyeceğim. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni git.
Biraz sesli bağır.
He?
Biraz sesli.
Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam buralarda, hiç duramam tek başıma, yalnız kalamam. Senin kokunu özledim, hep yollarını gözledim. Götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam buralarda, hiç duramam tek başıma, yalnız kalamam. Senin kokunu özledim, hep yanlarını gözledim. Götür beni gittiğin yere.